Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee Hello Neighbor birinci bölümden ikinci bölüme girişi, gö girişi göstereceğim. Şimdi aynı videoda çektiğim gibi ama hiç kimse izlemedi, o yüzden bilmiyorlar. Hop, tamam, hemen ikinci bölüme gidelim. Ben olmamış ya. Bölüm seç, bom. Olmuyor, bir dakika. Ben böyle üçüncü bölüme kadar geldim. Heh, olması lazım. Ve aa dur, aslında ben ikinci bölümü oynamayacağım ki. Aha, birinci bölüme geldim. Küçük bir çocuktu. Etrafta kayıp ilanları var. Topumu almaya koşuyorum. Topuma Ronaldo gibi vuracağım birazdan. Evet, şimdi topumu al. To küçük bir çocuktum. Topumu almaya çalışıyorum. Topumu al. Bir dakika, şuraya. Hemen topumu almaya. Dur, şey yapacağım. Ya da yapayım mı ya? Çok ses çıkıyor, yapmayayım. Biz bir de buradan mı? Hemen yakalasın bizi. Şey yazmışlar. Tamam. Hop lan. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ben şöyle ben şöyle ben şöyle gelip bom. Burada ikinci bölümü de gidişi göstereceğim. İkinci bölüme kadar gidiş göstereceğim. Göstereceğim. O nasıl doğru ama bak. Burada bunsuz da çıkabiliyoruz. Uyandı. Bir oyun uyandı. Bunu çıkacağım. Hop.
Aleye bastım, kaç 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 kaç. Bak şöyle şöyle şöyle. Gör lan. Oldu lan. Allah'ın kafa. <laughs> Bu sefer atacağım. Hem de kapısını. Lan şuraya attım, şuraya git. Bak ben şöyle şöyle şöyle. Hadi. Göremiyor ki. Son anda. Dur ben kırmadım. Dur direkt şuradan şunu alamıyorum. Aa, yeni bir bak buldum lan. İşte bak. Şunu da. Neyse. Zaten garip bir oyun. Komşudan niye kaçıyor? Mesela yani. Koklarınıza bakın Allah koklar koklar. Du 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 du. Du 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 du. Foslu. Foslu boy. Yok bu boya. Kara sana. Sana sana yapacaklar. Para toplayacak, ceza yapacaklar. Hiç ben değilim bakacaksın. Sadece bu seksen gördü senin, senin gözün kör. Bak şöyle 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 oldu. Oha, dibine girmiş. Artık buna yok. Buna beş var. Bunu bunu da beş var.
Şimdi şunu aç. Ben gireyim. Ben çıkayım. Lan ya of. Dışarıya çıkmam lazım. Tamam. Evet. Ürün... Ben buraya hemen geçsem mi? Yok geçmeyeyim geçmeyeyim. Bak şurada şöyle çıkabiliyoruz şöyle. Bakın uçabiliyoruz. Tabi buraya kadar. Ama yeni bakım nasıl duvarın içinden açıyor. Ha bir şey diyeceğim. Bu borular var ya, ha ikinci bölüm var ya, onlara bir şey olabilir. Onu bilmiyorum, orasını karıştırdım. <laughs> O sırada karıştıran ben. Hop. Su. Şimdi bunun artık bize yarayacağını gördüm. Çünkü böyle atıyor. Bunu alıyor. Oyun çöktü. Yani çökmedi. Birazcık çıktı. Bunu şöyle atıyor. Buradan şöyle çıkabiliyor. Hop. Oh tamam. Dur lan bunu şöyle. Aa. Dur bir dakika. O piti piti. Tamam. Abi ben bu kadar bununla berbat değilim. Şimdi bunu buna yakalanayım, hemen ikinci bölüme gidelim. Burada ses çok kötü, o yüzden parmağımı şöyle tutuyorum. Gel buraya, tamam. Şimdi anamaniye at. Bir dakika şarjım az. Tamam. Şarja takayım.
Şöyle. Şimdi bölüm seç bir bom. Bir dakika olmadı. Oldu. Yüzde yüz oldu. Lan. Bu sefer olması lazım. Heh, yüzde yüz oldu. Kalktı ya şöyle. Şöyle kalktı ya. Bakın oldu. Tabii kapı bir de biz biraz zenciyiz. Ama ben parlaklığı full yaptığım için öyle gözüküyor. Normalde biz zenciyiz ama. Evet. Üçüncü bölümü. Üçüncü bölümde ev gibi ev, araba bir de şey. Ev, araba, anahtar, bir zenciyiz. Üçüncü bölümde. Ama parlaklığı full yaptığım için aynı babalar gibi. O yüzden gözüküyor. Şimdi ben bunu anlatıp geliyorum. Paket topu alacağım. Daha çok zıplasın diye. Bak. Da bunda hop. Tekte mi yaptım? Tekte yaptım lan. Ben neyim? Hop. Let's go. Üçüncü bölüme evet arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.